Allah ilmini, bilgisini insanlara gönderiyor. Ama bizler kapasitemizi genişletmek zorundayız ki Allah'ın bu güzelliklerinden faydalanalım. Herkese her şey uygun değil. İnsan kendi kapasitesini geliştirirse, geliştirdiği müddetçe Allah da ona verecektir o bereketi. Bu neye benzer? Gökyüzünden, Kur'an'ın tabiridir bu. Gökyüzünden yağmur yağıyor ve 10 kişi o yağmur suyunu tutmaya çalışıyor, biriktirmeye çalışıyor. O yağmur suyunu toplamaya çalışıyor. Kimisi bardağı almış eline bardakla topluyor. Kimisi kovayı almış eline kovayla topluyor. Kimisi çatının oluğunun altına girmiş çatı topluyor, o büyük çatı. O oluktan su şırıl şırıl akıyor, onu topluyor. Şimdi herkesin kabına göre yağmur suyu toplayabilir. Allah o yağmur suyunu, o bereketi gönderiyor. Allah ilmini, bilgisini insanlara gönderiyor. Ama bizler kapasitemizi genişletmek zorundayız ki Allah'ın bu güzelliklerinden faydalanalım.